Hoş geldiniz sevgili boğadaşlar. Hemen bizleri Haziran ayında neler bekliyormuş başlayalım. Para şövalyesi, kupası ters, kılıç kralı ters, ay kartı ters, değnek dörtlü ters, kılıç beşli ters, kılıç üçlü, aziz, ters, yıkılan kule ve ermiş kartı. Şimdi bu ay özellikle de sağlık anlamında böbrek, karaciğerle ilgili hastalıklara ilk hafta, ikinci hafta kalp hastalıklarına dikkat etmek gerekiyor. Ay genelinde genel anlamda böyle bir psikolojik rahatsızlıklara da yatkınlıklar olabilir. Ve bazılarınız için işte doktora gitmeyi reddetmek, işte hani gereksiz görmek ya da bir şekilde tedavi olamayacağına dair bir inanç olabilir. Bunu kendi içinizde halletmeniz gerekiyor. Aksi halde ne olur? Aksi halde ani, olumsuz, sağlığınızla ilgili 3. haftanın sonunda bir durum yaşayabilirsiniz. O yüzden çok dikkat edin. Kariyer ve maddi konulara gelecek olursam sevgili boğalar ay başına bir para haberiyle girecekler. Bu olumlu bir haber, orta miktarda bir para geçebilir elinize. Ya da sürekli çözmeye çalıştığınız bir para meselesini çözebilirsiniz. Burada inanılmaz derecede parayla ilgili önemli bir mesele var. Ve bu mesele ay başında sizin sabırlı olmanızı gerektirecek, ekonomik yatırımlarınızdan biraz olsun dönüş alabileceğiniz bir hafta olacak. Ama yine de önemli bir parasal sorunla uğraşıyor olabilirsiniz. Hatta bundan dolayı çok zarar etmiş olabilirsiniz. Şimdi bir orta miktarda bir para gelmesine rağmen bunun bir yetersizliği ya da bir kıtlık durumu söz konusu. Bu sizi iş hayatı ile ilgili ben yanlış tercih yaptım ya da bir türlü istediğim gibi olmuyor gibi inançlara bile sürükleyebilir. Korkulu, kaygılı, endişeli durumlara sürükleyebilir. Bunu sizde oluşturmak isteyen bir kişiden bahsediyor burada. Bu kişi sanki sizinle, mesleğinizle alay edecek, hakir görecek, küçük düşürmeye çalışacak. Çünkü bu insanın size kaba davranmasının altında kendi entelektüel hırsları var, kendi yükselme hırsları var. Bu hırslar için entrikayı göze alabilen birisi. Burada avukatlık, hakimlik, yargıçlık, doktorluk, tıbbi meslek veya askeriye ya da devlet işleriyle alakalı bir meslek yapan birisinden de söz ediyor olabiliriz. Biraz detay verebilirim. Burada birazcık bu insanın sebep olduğu karmaşalar sizin hayatınıza ayın 19'una kadar, 18-19'una kadar yansıyabilir. Sebebi Sizi kötü göstermek. Yani şöyle, sizinle alay ediyor, sizi yeriyor, sizi hakir gösteriyor ki kendisi üste çıksın bir şekilde ya da kendini üstün hissetmek istiyor bu şekilde, öyle söyleyeyim. Ama burada siz bu kişinin yaptıklarını kısa sürede fark edebilirsiniz ve o yüzden bu durum sizi çok üzmeyebilir. Sadece risk almamanız ve bilinmeyen her türlü seçeneğe karşı iş hayatında dikkatli olmanız lazım. Bu insan çünkü sizin hayatınızda, iş hayatınızda hala başınıza iş açabilir. O yüzden güvenli bölgeyi terk etmemeye çalışın. Burada birazcık hani ufak tefek işle ilgili hatalar yapabilirsiniz ama bunlar çok önemli olmayacak, çok tolere edilebilir, çok insani, çok normal, normal durumlar olacak ve kariyerinizi çok etkilemeyecek. Şimdi ikinci hafta biraz çalkantılı. İkinci hafta herkesin gerçek yüzünü görmeye başlayacaksınız. Hatta burada ikinci hafta siz çok sabırlı bir şekilde ilerliyorsunuz. Ama birazcık gerçeklerden uzaklaşmış çok fantastik iş hayatı ile ilgili hayalleriniz olabilir ve hayal dünyasına çok fazla sığınıyor olabilirsiniz. İş hayatına belki zorunlu bir ara vermeniz gerekebilir. İşte bir rahatsızlık veya bir izin kullanma süreci, bir tatile çıkma süreci olabilir bazılarınız için Haziran ayının başında. İkinci haftasında özellikle. Ama burada bir anda yaptığınız hamleyle aslında siz boş boş bir şeylerle uğraşırken, bakın siz işinizde gücünüzde bile değilsiniz. Siz belki bir ara vermişsiniz, belki mecburi bir ara olmuş. Bir katıldığınız bir yerde, bu bir toplantı, etkinlik, düğün, dernek, Allah korusun cenaze vesaire, hani böyle işle ilgili bir toplantı, seminer, yemek gibi bir şey olabilir. Bir yerde insanların maskesi düşmeye başlayacak. Bunlar bir kişi değiller. Bunlar bir gruplar. Yani 3-5 kişilik bir grup. Ve bu insanlardan, yani yakınınızdaki kişilerden ihanet gördüğünüzü fark etmek sizi çok üzebilir. Özellikle de ikinci haftanın sonunda iş ortaklıklarınızı sonlandırabilirsiniz. Ya da iş yerinde sözlü savaşlar, tartışmalar çıkabilir. Özellikle hiç ummadığınız kişilerden zarar görebilirsiniz iş anlamında. Ve hatta bazılarınız için politik mücadelelere dahil edilebilirsiniz. Yani mesela iş yerinde bazı politik görüşler varsa ve siz o görüşlere uymuyorsanız ya da iş yerinde bazı siyasal ideolojiler varsa ve siz onlardan biri değilseniz, bu kişilerle aranızdaki temel aslında engel, etmen ya da sıkıntılar buradan da kaynaklanacak olabilir ve kavgalar çıkacak. Belki de sizin yollarınızı ayırmanız gerekecek olabilir.
Özellikle şunu söylüyor. 3. hafta sizin bir otoriteye karşı gelme durumunuz var. Yani belki de bu kişilerle kavga ettikten sonra bir de karşınıza daha yüksek rütbeli birisi çıkacak. Mesela müdürünüz, mesela şirket varsa şirket CEO'su ya da mesela işte siyasetle alakalı bir şeyse bu siyasi bir figür. Burada maalesef ki sizin isyan etme durumunuz var. Siz kendinize aşırı güveneceksiniz ve özellikle de burada şöyle bir durum var. Ya diyeceksiniz hani ben her şeyin en iyisini biliyorum kendim için, kesinlikle de sizin dediğinizi bir şekilde uygulamaya koymak istemiyorum. Ve burada büyük bir yıkılan kule etkisi var. Yani bu şu demek oluyor. Siz artık bu kişilerle tamamen görüşmeyi, işbirliğini, yaptığınız ortak işleri kesiyorsunuz. Hatta belki de siz çıkarılıyorsunuz işinizden. Ve bu ani bir gelişme olacak ve özellikle de şöyle bir durum. Artık bu durum zaten size hizmet etmeyen bir hal almış. Özellikle burada siz sanki bu kişilerden zaten bazı bilgileri saklıyor olabilirsiniz ve kendinize güç elde ediyor olabilirsiniz. Bu noktada birazcık şöyle bir durum söz konusu. Hani otorite figürleriyle çatışmanız sizin iş hayatınızı olumlu etkilemeyecek. Buna dikkat etmek gerekiyor. Eğer ki kendi işinizi yapmıyorsanız, eğer ki otorite figürleriniz varsa buna çok dikkat etmek gerekiyor. Çünkü iş hayatında büyük bir yıkım gözlenebilir bununla birlikte ve 4. hafta çok fazla hani kendi başıma ne yapabilirim veya geçmişte ne yaptım da böyle oldu diye kendinizi düşünürken bulabilirsiniz. Hatta burada birazcık yalnız kalmak isteyebilir, iş ya da eğitim amaçlı yolculuğa çıkabilirsiniz ve biraz düşünüp taşınmaya ihtiyacınız olacak sevgili boğalar. Hani arayış içerisinde olacaksınız. Ne yapmalıyım arayışı içinde. Aşk hayatı ile ilgili neler var? Şimdi aşk hayatında da biraz karışık ve çalkantılı bir ay sizi bekliyor. Özellikle birlikteliği olanlar için bu ay bir ayrılık söz konusu olabilir. Aklınızda birisi olabilir. Burada Kova, Terazi, İkizler ve Boğa, Başak, Oğlak enerjisini çok yoğun verdi. Özellikle Boğa ve Başak enerjisi. Balık var. Bu da çok yoğun bir enerji burada. Şimdi aklınızda birisi olabilir ve bu kişi size doğru hareket ediyor ama çok çok ağır hareket ediyor olabilir. Ve bu kişinin bu ağır hareketlerinden bıkmış olabilirsiniz. Çok onu hani böyle tembel ve yavaş buluyor olabilir bazılarınız. Çünkü bu insanla ilgili bir beklentiniz var. Ve bazılarınız için bu beklentiniz hani maddi bir şeyler olabilir. Bazılarınız için somut bir şeyler yapması Bir adımda bulunması, verdiği sözleri tutması olabilir. Ya da en basitinden belki bir jest bekliyorsunuz, bir şey bekliyorsunuz. Ya da belki sizin yanınıza gelmesini bekliyorsunuz. Şimdi burada çok ilke sahibi ve dürüst birisiyle karşı karşıyasınız. Çok doğrucu ve güvenilir birisiyle karşı karşıyasınız aslında. Ama kazanç konularında ekonomik sorunlar yaşayan birisiyle karşı karşıyasınız. Bu durum bu insanı ekstradan yavaşlatıyor olabilir. Geleneklere de çok saygılı bir insan. Atalarına, geleneklere. Özellikle bu kişiyi yavaşlatan sebepler bunlar ve parasal sorunu olabilir. Ama şimdi sizde şöyle bir durum var. Bu kişi böyle davranmaya devam ettikçe sizde bir aşk yitimi gerçekleşmeye başlıyor. Hatta burada bir kararsızlık durumunuz var sizin. Bu kararsızlığın içinde hani bu kişi bana mutluluk getirmez, ben bu insana karşı duygularımı yitirdim ya da bu kişi bana uygun birisi değil, ben bu insana karşı aşk hissetmemeliyim deyip kendi kendinizi bir bulanıklığa, bir güvensizliğe sürükleyeceksiniz. Bir inanç yitirme durumu var. Aslında bu kişiye karşı yoğun bir aşk var ama bu aşkın sonunun sizin için yıkıcı bir fantazi ya da verimsiz bir saplantı haline geldiğini düşünme durumunuz var. Bu durum sizi duygusal bir bunalıma sürükleyebilir ve burada maalesef birisi bu enerjiden beslenecek. Yani burada bir düşmanınız var ve bu inancınızı kaybetmeniz bu insanın işine geliyor. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani aşka dair inancınızın kaybolması, güveninizin kaybolması, bu kişiye olan güveninizin kaybolması. Bu kişi her kimse ki daha çok hava grubu gibi verdi. Kova, terazi, ikizler veya balık gibi verdi. Bu kişinin çok işine geliyor. Çünkü bu kişi her seferinde haklı çıkıyor ya da size karşı daha dürüst, düzgün bir görünüme bürünmeye başlıyor. O yüzden seviniyor. Çünkü bu kişinin, <laughs> çok pardon, bu kişinin sizinle ilgili daha farklı hırsları var. Yani burada cinsiyeti önemli değil ama bu kişinin daha farklı hırsları var. Öyle anlatayım size. Yani sizin aşk hayatınızın iyi gitmemesi bu insan için bir hile. Hile çeviriyor bu kişi sizin üstünüzden. Ve sizinle hatta böyle ilk hafta şuradan anlayabilirsiniz bu kişinin karakterini. Diyelim siz birisini bekliyorsunuz, gelmedi. Ya da siz birisinden bir şey bekliyorsunuz, olmadı. Bu kişi alay edecek. Alay eder gibi bir konuşması olacak. Ya bak gördün mü işte böyle insanlarla hayal kurulmaz. Ya da bununla evlenmeyecektin ha. Ya da bununla işte şunu yapmasaydın keşke. Yani hani böyle alay eder gibi o art niyeti hissedeceksiniz konuşmasının içinde. Ve Burada birazcık aslında farkına varmaya başlıyorsunuz. Bakın tam farkında değilsiniz ama farkına varmaya başlayacaksınız. Diyeceksiniz ki ay ben hata mı yaptım acaba bu insana bir şeyler anlatarak? Çünkü bir ihanet durumu söz konusu. Bu kişi aslında sizi arkanızdan bıçaklıyor. Bunu fark ediyorsunuz. Ve çok fazla sanki bir şeyler anlatmak istemiyorsunuz. Kıskançlık duygularınız, terk edilme korkunuz çok aktif ilk hafta. Bir kargaşa, güvensizlik durumu var. Kime güveneceğinizi bilemiyorsunuz. Ama tehlikeli boyutlara ulaşmadan bu çevrenizde oynanan oyun ve aldatmanın farkına varacaksınız siz. Ne döndüğünün farkına varacaksınız. Ve burada özellikle de ikinci hafta evin içinde eski huzur yok. Aynı evde oturuyorsanız sıkıntılısınız. Yani böyle sanki birbirinizin sırtınız dönük, bazı şeyleri tam konuşmuyorsunuz ikinci haftanın başında. Ayrıysanız, uzaklardaysanız, aynı evde oturmayanlarınız için de, sevgili olanlarınız için vesaire. Bir huzursuzluk durumu hakim. Yani bir şeyler konuşulmuyor, herkes işine ve yoluna bakıyor. Ama kesinlikle hiçbir şey de olması gerektiği gibi ilerlemiyor. Siz sabretmeye çalışıyorsunuz, geçer diye düşünüyorsunuz. Hatta başka hayallere sığınıyorsunuz. Yine kafanızda başka şeyler kurmaya devam ediyorsunuz. Nasıl olsa düzelir derken katılacağınız bir yer var sizin. Yani burada böyle geniş, kalabalık, hatta bazılarınız için yani bu işte aile toplantısı ya da herhangi bir iş, okul vesaire toplantısı, işte yemek, düğün, davet, doğum günü falan gibi bir okazyon gibi bir şey olabilir. Burada çok enteresan bir şey var. Sizin hiç dikkat etmediğiniz, etrafınızda hep gördüğünüz ama hain olarak görmediğiniz kişilerin sizin kalbinizi kıracak yorumlar yaptığına şahit oluyorsunuz. Hatta burada bazıları sizin aldatıldığınızı ima edebilir, bazıları gerçekten kalbiniz çok yara alabilir. Çünkü burada bazı şeyleri öğreniyorsunuz ve öğrendiğiniz şeyler sizin için çok yıkıcı, kırıcı, bazı insanların gerçek yüzleri çıkacak. Hatta partneriniz de belki sizin için yanlış kişi ise, sizi aldatıyorsa vesaire gerçek yüzü çıkmaya başlıyor. Bazılarınız için gerçekten de kendi çevrenizin içinden kişilere çok dikkat edin. Belki de sizin aklınızdaki kişi, partneriniz olan kişi sizin yakın çevrenizden birisiyle birlikte. Ya da yakın çevreniz de biliyor bu kişiyi, kim olduğunu, kiminle birlikte olduğunu vesaire. Ve bir anda Yani ikinci hafta ve üçüncü hafta pek çoğunuz için acılı bir süreç olabilir. Çünkü bazı şeyleri öğreniyorsunuz ama sizden bilgi saklamışlar. Yani gerçekten de burada bazılarının sizden işte size anlatmadığı ya da aslında öğrenseniz elinize büyük bir güç alacağınız, alabileceğiniz ama sizi mahrum ettikleri bazı durumlar var. Bilmediğiniz bazı şeyler var. Hatta burada bazılarınız için bir evlilik söz konusuysa tamamen bir ayrılık, boşanma, dini nikahtan ayrılma durumları söz konusu olabilir. Komple bir ayrılık gerçekleşebilir ve kule kartı artık sizin için aslında olmaması gereken ve çok hali hazırda bitmesi gereken bir ilişkinin de tamamen son bulacağı. Hatta burada belki bazılarınız için daha başlangıçtı, sadece hayal kuruyordunuz. Ama bu hayalin sizin için uygun olmadığı ve son bulması gerektiği söz konusu olacak. Ve son bulacağı durumlar olacak. Burada hani sanki şöyle bir durum var. Siz bunu kötü bir dönem olarak algılayacaksınız. Bir kargaşa, kriz, ani bir durum, beklenmedik bir durum, olumsuz bir durum olarak algılayacaksınız. Ama bu aslında sizin aşka olan inancınızda kökten bir değişime itecek sizi. Hatta sevginin nasıl olması gerektiği konusunda, yuvanın nasıl kurulması gerektiği konusunda gerçekten inançlarınızı farklılaştıracak. Ve zaten 4. hafta siz daha manevi bir arayışa yöneleceksiniz. Yani bunlar neden yaşandı? Hatta çevrenizi gitgide daraltabilirsiniz. Ermiş kartı burada bana biraz yalnız kalma isteğini de ifade eder. Sanki burada böyle bir toksik bir çevrenin içerisindeyseniz hani yalnız kalmak da isteyeceksiniz. İşte daha artık o insanlarla görüşmemek, kendinize daha fazla vakit ayırmak, daha maneviyata yönelmek ya da bazı şeyleri hala inkar etme çabası. Hani kabullenemiyorum, bu nasıl olur? Ama burada içsel bir yolculuk da yapacaksınız. Yani neden olmuş olabilir? Ve sizin bu konulara hani dahiliyetiniz ne? Nasıl olmalıydı? Siz neleri değiştirmelisiniz ki böyle olmasın? Yani sizde aslında büyük bir değişim başlayacak Haziran ayında. İçsel bir yolculuk başlayacak ve yaşadığınız ilişkide ne kadar tek taraflı düşündüğünüzü fark edebilirsiniz. Yani ben olayları olması gerektiği gibi görmemişim ya da başkaları benim bakmam gereken pencereleri kapatmış, ben görmemişim diyeceksiniz. Biraz böyle bir 4. hafta herkese her şeye küskünlük enerjiniz de olabilir. Bu ayın konusu umut sizin için. Umudunuzu kaybetmeyin. İçinizdeki çocuğu şifalandırın ve kendinizi bulun. Bu ay bunlar çok önemli. Umudunuzu kaybetmeyin. İçinizdeki çocuğu şifalandırın ve aslında bu yaralar hep sizi kendinizi bulmaya yönlendirecek.
Burada aklınızdaki kişinin size mesajı seni bırakmak ne kadar zordu bilmiyorsun dedi. Burada birisiyle gerçekten bir ayrılık yaşayabilirsiniz ve aslında onun için de zor bu ayrılık. Ve sadece zaman gösterecek dedi. Burada da diyor ki dileklerin kabul olacak. Seni sevdiğin kişi değişti. Sana geçmişte kötü davranıyordu. Bencildi, buz gibi soğuktu. Ayrı kaldığınız süreçte hayatını şekillendirdi, düşüncelerini sıraladı ve problemlerini çözdü. Şimdi liderliği ele alacak, sana bir aşk açıklamasıyla gelecek ve ilanı aşk edecek. Bunu kabul et çünkü bu sana evrenin bir hediyesi dedi. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.